Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta, yani Brawl Stars'ın bir değişinde kutu açma ligindeyiz arkadaşlar şu anda. Kutu açma liginde şu anda gördüğünüz gibi savaşçılarım arkadaşlar. Yani olmayan bir şey yok yani abi. Leon var bak 1700 kupada şu anda. Spike var. O da onda bayağı bir açtım. 8 bit nerede? 8 biti normal olarak tamamladım arkadaşlar. Süpernet de defense yazıyor, yani destansı arkadaşlar. Şu anda çıkartamadım 26 kara, yani 26 karakter şöyle çıkarmışım ve tamı tamına oha 1250 lira para sökmüş. Oha. Şimdi ben bunları nasıl ödeyeceğim, biraz sıkıntılıyım, bir dakika. Dur şunu alalım. Zaten arkadaşlar videonun şeyine de koydum, hani girişine de koydum. 800 lira abi. Bakın bu neymiş arkadaşlar? Sandy var. Aa bak Chrome da var, bak Gale de var. Bak Nani var. Oha Gale. Of abi inşallah Gale çıkmadı abi. Leon var bak, Leon çok iyi. Şimdi arkadaşlar buradan basıyoruz. Tabii arkadaşlar ben burada yani hızlandığım için siz tam olarak göremeyeceksiniz. Şöyle reklam geldi. Şöyle hızlıca açıyorum arkadaşlar. Siz bunu hızlandırın, kolay görüyorsunuz ama ben bunu hızlandıracağım arkadaşlar. Şöyle basıyorum. Yani gitgide insanın eli çok ağrıyor gerçekten. Leon 5. Şu an 41. Oo abi var ya, biz var ya. Yani bu videoda zararlı olan ben çıkacağım yine de. Şu anda şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Abi yıldız gücü olursa bir tanesine sevinirim gerçek diyorum. 8 bit almıştık zaten de. Artı 18 bak. Oha. Elmasa bak, elmas bayağı bir oldu. Nita Gale 13 elmas, yine bu da çok iyi. İki, abi bir tane bir karakter şundan verir misin? 3 yazarsan verirsin. 3 yazarsan abi çıktı mı? Çıkmadı. Hadi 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 çıkarsın abi, ben sana güveniyorum. 3 hadi. 13 elmas veriyor ama çok iyi. Şu anda iyi, bakalım elmas vermedi. Yani elmas olursa iyi olur tabii. Oo. Yani bir şey söyleyeyim mi? Bit abi bir geldi. Çok iyi. Mega kutu açsam 80 taş. Arkadaşlar yani videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve Faruk Oyun kanalındaki o kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bak bu sefer yavaş açayım. Bak Chrome yükseldi. Nani. Nani de yükseldi. Yani gördüğünüz gibi. Allah'ım bir 3 yazsın lütfen. Yani böyle şey bitiyor yani arada sırada böyle bitiyor. Chrome şöyle. Lazanya'nın kanalda aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar ben burada videoyu bir dakika durduracağım. Tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi tekrardan şöyle açmaya devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde Nani Mera. Yani şöyle gelir mi hiç bilmiyorum. Belki de gelir. Dur. 17 tamam, güzel güzel. 3 yazdım. Verir misin, vermedi ya. Abi inanılmaz şey, benim param gidiyor. Ya bir 4 yazar mısın? Dur bir tane mega okutacağım. 6 yazdı, vallahi geldi. Oha çok iyi. Piper aldı. 27 elmas verdi. Oha. Abi 27 elmas ne demek ya? Arada böyle reklam arkadaşlar koyuyorum da zaten. Arkadaşlar video az önce durdu. Onu da aynı fark ettim ben az önce. Yani bayağı bir konuştum. Video böyle kapanıyor. Hafızası dolu doluydu az önce. O yüzden kapattım. Şimdi tekrar açıyorum. Bismillah. 5 tane çıktı. Tam 18 elmas TL. Büyük kutu. Ya büyük kutudan bir şey vermedi de. Bir şundan vereceğim. Yani tamam bu değil. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Brawl Stars'ta 2400 taşımız var. Daha fazla bu tarzda video gelmişsiniz videoyu beğenmeyi ve like atmayı ve Instagram hesabım Faruk Becit arkadaşlar. Takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.